Galip Efendi vefat ettikten sonra 7-8 sene önce siz Konya'ya gelmiştiniz. Ben sizi orada ilk defa gördüm Konya'da. Şimdi yani hep böyle arkadaş mahiyetinde sohbet diyordunuz. Yani dini konular üzerine değil. Ben de içimden dedim ya bunu dedim nasıl şey yapmışlar hoca. Bu dedim hiç dini sohbet yapmıyor, hep dedim dünyevi konularda sohbet yapıyor. Ondan sonra yani içimden böyle geçiriyorum. Zikir halakasına geçtim. Zikir yaparken böyle gözlerim karardı. Ondan sonra düşecek gibi oldum. Yani orada biri bana dokunsaydı olduğum yerde düşecektim. Hatamı orada anladım. Dedim Rabbim, ha ben burada rezil olacaksam ben dedim hatamı kabul ediyorum, özür dilerim. Zikir bittikten sonra da sizi geldim tekrar elinizden öptüm, özür dilerim yani o an için. Ben dedim cahillik yaptım dedim. Özür dilerim dedim. Yani halaka halindeyken gözlerim karardı, böyle düşecektim yani. Dedim hatamı ben anladım, özür dilerim dedim. Rabbim dedim. Hatamı dedim anladım. Ondan sonra size geldim tekrar elinizden öptüm. Bu 8 sene falan oluyor bu mevzu.
Allah razı olsun. Bir de ben...
Şimdi yani şuraya getireceğim. Adam profesör olmuş. Yani dini konularda ilahiyatta mesela profesör olmuş. Adam peygamberi kabul etmiyor. Kur'an-ı Kerim aleyhinde yani Cenab-ı Hak bir kuluna nasip etti mi manevi şeyleri, demek ki onun yani bir cahil de olsa, kuru bir cahil de olsa onun önüne kimse geçemiyor yani.
Tamam, Allah razı olsun. Bir şey söyleyeyim mi? Allah'ı biliyorsa cahil olmaz.
Ben 40 sene efendimle ben 87'de Hacı Ahmet Gökçen'in evine gelmişti.
Onu bir kere bilmemiz lazım yani.
Ben o zaman biraz da rahatsızdım. Allah razı olsun Galip Efendi. Hem ders verdi hem bize şifa olarak okudu. Dedi inşallah sen Allah-u Teala'nın bu zikir ateşiyle dedi, devamlı şey dersin. Cenab-ı Hak bizim nasibimizi de kesmedi yani. Ben 40-45 sene dedi aynı şeyde devam ediyor.
Allah razı olsun. Peki.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bizim öyle bir tedrisatımız gerçekten yok. Bunu ben vazife aldığım gece de aynı senin gibi ben düşünmüştüm Konya'da. Bunu dedim bana vazife vermişti, çavuşluk vermişti o zaman. Burada bu kadar hafızlar falan var. Bunların arasında niye bana verdi acaba diye de kendi kendime düşündüm. Dedim bu sabaha kadar bunun kokusu çıkar demiştim. O gece de hizmetinde ben kalmıştım. Teheccüde kalkmıştım. Ben seccade sobasını yakmıştım. Teheccüde kalkmadan evvel işte havlusunu tuttum, seccadesini serdim. O namazı kılıyordu. Ben bir salon salonmacı ara bir bölmedeydim. Sonra o namazı bitirdi, dersine başladı. Sonra arkaya yaslandı böyle sobanın arkasında. Tesbihini eline aldı. Sonra bana seslendi. O akşam çavuşluk vermişti bana. Ben de gece düşünüyordum yani. Bunu birisi kandırdı yani senin dediğin aynı şeyi hemen hemen ben düşünüyorum. Bunu dedim birisi yanlış bir şeye yönlendirdi gibi geldi bana.
Bunu yapın.
O da sordu, şöyle ezberim var mı, böyle iş var mı, şunu yapıyor musun, yani ne iş yapıyorsun gibi falan bunları sordu. Sonra da bana döndü dedi ki, dört türlü vazife veririm dedi. Dört tane vazife şekli, dört türlü deme de dört tane vazife tarif etti. Bir tanesi dedi, ben görürüm, veririm. Bir tanesi derviş görür, veririm. Bir tanesi arkadaşı görür, yine ben kalbime bakarım, veririm. Bir de ben isterim, veririm. Yani birinde bir şey görürüm, içimden gelir, görmeden, gönlüm isteyerek veririm dedi. Hiç etkilenmeden veririm direkt. Seninki öyle dedi bana. Ben daha yani bunun hesabını yapıyordum gece boyu. Hiç uyumadıydım o gece o saate kadar. Yani gece nasıl olsa kalkacak diye. Hadi de şey yani bir iki cümle söyledi de yani özü bizi hani beni mahcup etme der gibi bir şeydi yani o söyledi de kelime kelime söyleyemiyorum şimdi. Bakın derviş kardeşlerim böyle yaşantılarına baktığınızda o tip bir ezber yok. O bana sordu ezberim var mı dedi, yok. Ama demedi ki bir sayfa yarım sayfa da bir ezber yap demedi. Şöyle bir şey yapıyor musun? Yok. Olur inşallah ileride. Ama yaşantıma dikkat et. Ne söyleyeyim. Öncelikle ebeveynlerimle olan ilişkime, özür dilerim, öncelikle eşimle olan ilişkime, sonra ebeveynlerimle olan ilişkimi söyledim. Eşim rahatsızdı o zamanlar. Yani kazanç kapısını işaret etti. Yaşantımın üzerinde durmam gereken şey. Sonra komşularla olan ilişkiyi anlattı. Sonra esnafın alışverişle olan ilişkiyi anlattı. Söz vermenin ne olduğunu anlattı. Sözde durmanın ne olduğunu anlattı.
Anlatmaya çalıştı. Hepsini o gece anlatmadı da zaman içerisinde beni şahit kıldı bir sürü olaylara. Hayatımızdaki şu andaki yaşantımız tamamıyla oradan esinlenen bir yaşantı zaten. Bizim işin mektebi, medresesi hepsi o. Galip Efendi ve yaşantısı. Kendisinin de yaşantısına bakın. Eğer o çizginin içerisinde ise kendi dervişleri, ben size gerçekten size samimiyetle tarik-i müstakim üzere olduğunuzu müjdelerim. Eğer onun yaşantısı içerisindeyse şeyiniz, yani yaşantınız, haliniz, hareketiniz, aldığınız, verdiğiniz, sattığınız, uyguladıklarınız ya. Ama yok bunları biliyor da uygulamıyorsanız tabiri caizse çürüktür. Yoksa o iki kapağın arasında 600 bilmem kaç tane ayet zaten yazılı duruyor. Ha senin hafızanda yazılmış, ha o iki şey 600 sayfanın içinde yazılmış. Fark eden bir şey yok ya. Yeter ki oradan çıkıp, yani kınından çıkıp da bir icraat yapması lazım o emirlerin, o yasakların, o nehilerin. Bir şey göstermesi lazım. Bir ferahlık sunması lazım etrafındakilere, çevrenizdekilere, neyse vatanınıza, milletinize, devletinize, dünyaya, hiç şahsımıza ait de değil. Biraz evvel kardeşimiz söylediği, işte yılbaşı ile ilgili söylediğinde çam katliamı hariç demişti. Öyle bilmem ne olacak ya ağaç keselim bilmem ne edelim falan, öyle değil. O ağacın da bir hesabı var. Eğer lüzumsuz kesiyorsanız. Değil mi? Lüzumlu kesiyorsanız bir işe yarayacaksa icraattır yani. Doktorun yaptığı ameliyat gibi. Yoktur başka çaresi. O kesecektir o adamı. Ve hiçbir şey yokken birine bir şey göstersen, falçata göstersen bilmem kaç yılla başlarsın. İş aynı. Başka bir şey değil. Yaşam biçimimizde olacak. Ezberimizde değil. Yaşam biçimimizde olacak. Siz duyduğunuz bir aksaklık varsa dışarıda, siz ondan etkileniyor musunuz? Yani ben bir dervişim, benim bunun bir tarafından tutmam lazım, etmem lazım falan diyor musunuz? Şov yapmanıza gerek yok. Şov da yapmayın zaten. Böyle bir şey istemiyorlar. Ama oradaki şeyi çözmeniz lazım. Nasıl çözeceksiniz? Sen de bir katkıda bulunacaksın o çözüme. Ne gördüysen diyor. Neme lazımcılık yok. Siz duyarlı olmanız lazım. Ya da biz duyarlı olmamız lazım. Siz derken düzeltiyorum, kelimeyi yanlış söylüyorum. Bizim duyarlı olmamız lazım. Madem ki dervişlik iddiamız var, bizim duyarlı olmamız lazım. Herhangi bir yerdeki birinin ayağına ateş değerse bizim bir tarafımızdan hissedilmesi lazım.
Bağıra çağıra da onu düzeltmeye gitmemiz değil de mümkün olduğu kadar da şovsuz, el altından. Değil mi? Yani onu o şekilde yapmamız lazım. Evet, Allah razı olsun.